İznik'imizde bugün bayramın birinci günü. Ramazan bayramına. Arkadaşlar Eskişehir'den gelmişler. Ben de işaret dili tercüman olduğum için ikisi de dilsiz karı koca. Öyle bir mutlu oldular ki çok seviyorum. Evet, çok mutlu oldular. Ben de onlarla işaret diliyle konuştum. Onlara bir tane dört tane Çanakkale türküsü hediye edeceğim. Gelin. Gelin. Evet, çok mutlu oldular. Evet, gördünüz. Dört tane Çanakkale türküsü hediye ettim. İşaret dili özümle kardeşlerime. Çok mutlu oldular. Hem bayramlaştık. Ben de mutlu oldum onlara sevindikleri için. Çok sağ olun.
Kapat.
Evet.